Başarılarla dolu 15 yılın ardından Kristal Türkiye, müşterilerinin gayrimenkul ihtiyaçlarında eşsiz fırsatlar sunmaya ve başarı hikayeleri yazmaya devam ediyor. İstanbul'dan Erzurum'a, Bursa'dan Aydın'a 11 ildeki 41 şubemiz, Dubai ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ndeki uluslararası ofislerimiz ve binlerce profesyonelimizle gayrimenkul yatırımlarında fark yaratıyoruz. Endüstrideki yolculuğumuza başladığımız ilk günden bugüne her adımımızda karlı işbirliklerine imza atıyor, ülke ekonomisine katkı sağlıyoruz. Bu yolculukta birlikte büyüyor, birlikte kazanıyoruz. Girişimciler için bir fırsat kapısı açıyoruz. Kendi işinin patronu olmak isteyenlere alanında uzman brokerlarımızla rehberlik ediyor ve gayrimenkul dünyasının kazançlı kapılarını aralıyoruz. Ülkemizin yerli ve milli gayrimenkul markasıyla nice başarılara birlikte imza atalım. Kristal Türkiye'nin 15 yıllık tecrübesi ve güçlü network'üyle sen de bu profesyonel ekibin bir parçası ol. Kristal Türkiye'nin kazançlı dünyasına adım at.